Derhal yolu açalım. Binalara yakın durmayalım. Artçı depremler her an olabilir.
Güneydoğu ve Doğu Anadolu bölgesinden yürek yakan bir deprem haberi.
sıfır dört on yedide ilk deprem.
Çok korkunç bir deprem olduğunu söyleyelim.
Milli yas ilan edildi.
Malatya komple yıkıldı.
Bir şahsı kendi imkanlarımızla çıkardık.
Bütün personelimiz görev başına intikal etsin. Sayın otuz üç emirlerdir. Acil durum konumuna geçsin.
Bir, iki, üç.
altı Şubat. Evde çok kötü oldu. Deprem aşağı inene kadar çok kötü olduğunu anlamadım. Aşağı indim. Sağım devrilmiş, solum devrilmiş. İki oğlumun iki arkadaşları da hepsi ölmüştü. Anla, hiçbir şey anlatamam. Anlatılmaz yani. Yaşayan bilir, yaşayan bilir. Evimi yıktılar. Evim yıkılınca sanki beni yıktılar. Eşyam, her şey gitti gözümüzün önünde. Hiçbir şeyin tarifi yok. Hele de en çok hiçbir şeye çok üzülmüyorum. Çocuklarımın bütün arkadaşları öldü. Onu anla, ne o anlatılmaz.
Ah aman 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 aman.
Anlatabilmem.
Hayalımda, ah hayalımda eski günler gene bugün, gene bugün canlanır hayalımda. Ah o günlerde etrafımda ahbaplarım, dostlarım vardı. Valla şimdi hiç kimsem yok. Ah ne sağımda ne solumda.
on yedi yaşındayım. Allah kimseye böyle bir imtihanla sınamasın. Depremde kaybettiğim arkadaş sayım yirmi beşe yirmi beş yirmi altı kişi. Rahmetli Arda vardı. Rahmetli şey var. Bir ton kişi vardı yani. Depremde kaybettiğim Mustafa diye bir arkadaşım, Muhammed diye bir arkadaşım, çocukluğumun geçtiği.
Merdivana, ah merdivana dayadım sırtımı gene bugün, gene bugün merdivana, merdivana. Bir zamanlar, ah bir zamanlar halim vaktim yerindeydi. Ah kardeşimdi, halsızam, yorgunam, çıkamam bu, çıkamam bu merdivana, merdivana.
Ben e, Yusuf Erkişi, Gündüzbeyliyim, Yeşilyurt Gündüzbey. Doğma büyüme buralıyım. Depremden önce çok güzel, çok hareketli bir yerdi. Depremden sonra burası çil gibi dağıldı. Hiç yerlisi kalmadı, hiç kimse kalmadı. Çünkü binaların yüzde doksanı yıkıldı, yüzde onu kaldı. Yani halkımız hep bahçesinde, sağda solda. Diğer illere taşındılar hep. Burada e, komşuluk bağı çok kuvvetli. E, şu anda tabii komşuluk kalmadı. E, herkes bir tarafa gitti. Ya insan tabii ki e, buranın çok eski olduğu için e, insan hüzünleniyor. Eski hatıralardan hiçbir şey kalmadı. Hepsi bitti. E, mahalle ev kalmadı, sokak kalmadı. Eskiden e, sokaklar cıvıl cıvıldı. Çocuk sesleriyle eskiden e, affedersin eşek nalı sesleriyle bahçelere giderlerdi. E şimdi hiçbir şey yok. Hayat bitti. Akşam oldu mu her taraf burada şimdi zindan, kapkaranlık. Her taraf ışıl ışıldı. Gece on ikiye kadar mesela burası şen şatraktı. Ama şimdi bir şey kalmadı. Üç camimiz var. Üçü de e, yıkıldı. Yani bir tanesi öyle duruyor ama büyük tadilat gerektiriyor. E, lisemiz yıkıldı. Yani yüzde doksan beşi diye ki yani hep yıkıldı. Herkes bahçesine derme bir yer yaptı. Konteyner gibi, çelik ev gibi. E, bahçesinde oturuyor. Bahçesi olmayan e, Gündüzbey'i terk etti. Malatya'yı terk etti. Yani çünkü kalacak yer yok. Yani Gündüzbeyli olarak çok zor durumdayız.
Gündüzbey Mahalle Muhtarıyım. Doğma büyüme buralıyım. Ee, küçük, küçüklüğümüz, gençliğimiz, her şeyimiz burada geçti. Ya deprem günü çok farklıydı. O zamanlar hava da soğuktu zaten biliyorsunuz. Ee, insanlarımız çok zor günler yaşadı. Gerçekten ekmek bulamadığımız günler oldu. Ee, çok şükür yine de e, mesela Elazığ ilçesi ilimizden sağ olsunlar ilk zaten bize koşanlar onlar oldu. Allah onlardan da razı olsun. O zamanki olay çok farklıydı. Yani Allah bir daha yaşatmasın o günleri. Daha güzeldi o zaman o günler. E şimdi depremden sonra daha farklı oldu.
E, görüyorsunuz zaten her taraf yıkık dökük içinde. İnşallah bu süreçte de e, evlerimizde tekrardan yapılıp bize teslim edecekler. Bu kanal aşağı dediğimiz yerde mahallemizde e, Safranbolu evleri yapılmayı düşünülüyor. E, güzel olacak. Bu taraflarda zaten e, bizim hazine olan kısımlarda da yüz doksan iki tane e, konutlar yapılıyor. Aşağıdaki küçük parsellerin olduğu kısımlarda yetmeyen kısımlar yukarıda olacak. Buralarda değişik farklı bir şeyler olacak. Projeler devam ediyor. Çalışmalar devam ediyor. Ee, şu anda kesin de bir şey yok yani daha. Kültürel evlerimiz tekrardan onlara onu o şekilde yapılacak. Tabii iç kısmı beton, dış kısmı giydirme olarak. Ee, değişik bir şeyler olacak. Tabii eski eskisine kavuşamayız ama onlar gibi olacak inşallah. Daha da güzel olabilir yani. Ondan da daha güzel olacağına eminim. Eski günler farklıydı. Şimdi buralarda e, zaten bizim mahallemizin yarısı zaten yurt dışı, şey, şehir dışında. E, onların da bir an önce evler yapılması, yapılıp gelmesini istiyoruz yani. İnşallah da gelecekler onlar. Eski güzelliğine de kavuşacak inşallah.
Malatya'yı inanın ki artık yani Malatya'yı bilmeyen insanlar Gündüzbey'i tanıyor. Yani öyle diyelim, Gündüzbey'imiz Malatya'nın en güzide, en gözde yerlerinden biri. Ee, tabii bu yıkımla beraber çok büyük bir göç aldı. Yani gitti. İnsanların çoğu İstanbul, Ankara, iş bulan herkes gitti. Evimiz de gitti, misal iş yerimiz de gitti. Tabii tek bizim değil yani Gündüzbey'in yüzde doksanı yıkıldı. Komşular hiç kimse kalmadı yani. Maalesef. Kaçan gidiyor, giden de daha buraya pek geleceğini şey yapmayayım yani. Sandığım kadarıyla gelmeyecekler, gelmezler. İnsanlarda psikoloji kalmadı yani inan ki giden canını kurtardı öyle diyelim. Yani bakmayın. Yani şu şekliyle bura bekliyoruz ama en az on sene bura toparlanamayacak. Yani biz her şeyin farkındayız. Yani de eski işlerin tadı kaldı. Parçalandık yani açık diyelim. Yani ne kadar gülsek de ne kadar gülümsek de yani dışarıdan görenlerin çoğu belki sana değil ki ya hani artık tamam bitti. Ya unuttular. Herkes inan ki deprem olan tek burayı değil yani. Deprem yaşanan yeri herkes unuttu. İnsanlar unuttular. Eskisi gibi arayan soran kalmadı. Yani biz kimseden maddi açıdan bir şey beklentimiz yok. Çok şükür bizim kimseye bir ihtiyacımız da yok.
Ama maalesef eskisi gibi ne hatır soran kaldı, ne durumumuzu soran kaldı. İnanın ki dışarıdan birinin araması bile bize mutluluk veriyor. Gerçekten psikolojimiz sıfır. Yani gece inanın ki kaç sefer durup dururken deprem olacakmış gibi yataktan sıçradığımı hatırlayayım. Bak bir buçuk sene geçmiş. İnanın ki ara ara birden yani şöyle bir sağıma soluma bakayım insanlara. Bakayım herkes, kimsede sıkıntı yok. Diyeyim ki ya tamam bir şey yokmuş. Yani atamadık gerçekten, psikolojimiz sıfır. O gece kıyameti yaşadık biz yani. O gece inan ki yani Rabbim kimseye, düşmanımıza bile yaşatmasın ama yani zaten bizim en şanslı yönümüz Allah yüzümüze baktı. İlk depremde bizim evlerimiz yıkılmadı. Eğer ilk deprem bize yani dışarı kaçmamış, dışarıda beklememiş olsaydık, evlerimize girmiş olsaydık inanın ki bu köyün yüzde seksen ölmüştü. Yani ilk depremde çok şükür sadece bir apartmanımız burada maalesef şey olmuştu, çöktü. Gerçi o da ikinci depremde. Yani insanlar evinde bekleyenler gitti. Dışarı kaçanlar ki zaten yüzde doksanımız dışarı kaçtık. Kurtulduk. Yani inan ki biz kıyamet dedik ya. Normal bir şey değildi yani, o deprem falan değildi. Özellikle ikinci deprem yani Rabbim düşmanımıza bile yaşatmasın. Çok zor günler geçirdik. Ya esnaf perişanız abicim. Ee, biz yani ne kimse kalmadı ki zaten müşteri kalsın. Yani genel anlamda tek bizim olarak değil yani. Şu an Gündüzbey'de zaten kışın yaşayan hiç kimse yok. Yaz aylarında yani sıfır. Abi iş konusunda var ya gerçekten ağır darbe aldık. Yani zaten iş yerimiz buradaydı bizim. İş yeri binamız da yıkıldı. Yani insanlar sıkıntılı durumda abim. İnanın ki hem maddi hem manevi, tek kendim olarak söylemiyorum ben. Yani genel anlamda bütün esnafların hepsi şu an çok ağır darbe aldı. Gerçekten ağır darbe aldı. Yani kimse yok. Tıraşa gelen yok, alışverişe gelen yok. A yüz bir mağazamız vardı. Mağaza bile kapattı gitti ya. İş yok adamlar, bekleyecek bir şey yok. Yani biz bekleyik, inan ki neyi beklediğimizi de bilmiyoruz. Yani artık alışmışık, vaz mı geçemeyik, yoksa inanın ki bizi burada çok tutan bir şey de kalmadı. Evimiz gitmiş, işimiz gitmiş yani. Nereye gitsek çalışırız. Ama işte yine de inan ki Allah kimseyi kendi toprağından etmesin. Bırakılıp gidemiyor yani. Kaçan kaçtı ama biz bırakamayız abicim. Biz burada doğmuşuk. Burada da herhalde <laughs> öleceğiz gibimize geliyor.
Ben Akın, Bayburtluyum. Buraya iki bin on dört yılında yerleştim buraya. Çok güzel bir yerdi benim için. İstanbul'da yirmi beş yıl yaşadım. Burası bana böyle cennet gibi gelmiş. Çok güzel bir yerdi. Ta ki deprem oluncaya kadar. İstanbul'da da doksan dokuz depremini yaşadım ben ama ben böyle bir deprem şekli görmedim yani. Deprem hemen arka tarafta oturuyordum ben. Şu, hemen şurada büyük market var, onun arkasında oturuyordum. Deprem gecesi zaten yatıyorduk. Uykulu, gece de kar yağıyordu zaten. Şoka uğradık zaten. Çocukları kaldırana kadar artık neredeyse şöyle teslim olduk yani. Yıkıldı yıkılacak diye çok korktuk. Çocukları da dışarı çıkaramadık orada. Herkesi kaldıramadık zaten. Kış soğuğunda çocuklar kalktı, hepsi üstü eşofman. Soğukta çıkaramadık.
Sonra durdu deprem işte çıktık. Sonra yirmi kilometre ileride kayınpederlerin evleri vardı. Oraya gittik. İkincisini de orada yaşadık. Orada da evde yakalandık. Çok kötü bir şeydi yani. Sanki Halbur'la Malatya'yı elediler yani. Yani çok kötü bir şey. İnşallah Allah kimseye yaşatmaz bir daha. on yıldır buradayım evet. Çok güzel bir yer benim için. Cennet gibi. Bahçeler arasında yürüyorsun. Mis gibi kokuyor yani. İstanbul'da dediğim gibi yaşadım. Taşların içinde yaşadım ya, her tarafı taş İstanbul biliyorsunuz. Betonların içindesin ama böyle bir yere geldim insan cennet gibi. İnsanlar da çok iyiydi. Ben Bayburt'ta olduğum için kültürlerimiz de çok tutuyor. Çok hoşuma gitmişti. Şu anda yine evim İstanbul'da şu anda ama tekrar bir ev bulursam döneceğim yani. Çok sevdim Malatya'yı yani.
Abi benim ismim Abzar Kalyon. Nam olarak Paladayı diyorlar bana. Doğma büyüme buralıyım. Gündüzbey'imizi çok seviyoruz. Malatya'nın en meşhur yeri burasıdır. Burası havasıyla, suyuyla mükemmel bir yer. Aşık olanla olunacak bir memleket. Gündüzbey'imizi çok sevik. Kündübek, eskiler Kündübek derdi. Biz şimdi Gündüzbey diyoruz ama Kündübek dersen ta- tanınıyorsun. Eski günlerimiz aklımıza gelince bir duraklama oluyor yani. Eskiden de daha geri gelmez. Allah devletimize zeval vermesin. Yine de Gündüzbey'imizi güzelleştireceğiz. Biz inanıyoruz. Bizim büyük büyük olarak Gündüzbey'de fazla büyüğümüz kalmadı. Hep rahmetlik oldu. Anılarımız onlarla gitti. Şimdi internet devri oldu abi. Herkes internet devrinden gelişiyor, yetişiyor. Ee, eskide büyüklerimizi dinlerdik. Onların sözleriyle, hareketleriyle devam ederdik. Bizim babamız eskiden kahvede oturduğu zaman biz buradan geçemezdik korkusuna. Şimdi <laughs> on yaşındaki çocuk bile geziyor burada. Yani eski anılarımız kalmadı. Eskiler çok güzeldi. Vallahi abi insanın ağlaması geliyor ya. Yani.
Uzak yerden görünüyor karartı. Hele bakın belki gelen babamdır. Aylar yıllar oldu hasretim zatı. Yola bakın belki gelen babamdır.
Aylar oldu, yıllar oldu hasretim zati. Yola bakan belki gelen baba.
Ben Gündüzbeyliyim. Gündüzbey'in yerlisiyim. Burada kah- kahve işletiyorum. Kokolozgil'in Maharam'ın oğlu Mehmet'im. Burada kıyamet koptu. Burada sabahleyin, burada işte ufak tefek sallanıyor, ufak tefek sallanıyor. O ikinci depremde bir kar yağıyor, işte burada haberleri seyrediyor millete. İşte nereye yıkılmış, nere olmuş. Onları seyrederken bir baktı, bir daha sallamaya başladı, bizim kahve yıkıldı. Her taraf evler yıkılıyor, millet mahşer günü gibi bağıran bağırana kıyamet kopuyordu. Ben elli dokuz yaşındayım. Ee, yirmi senem İstanbul'da, geri kalan burada. Valla günlüğümüz işte sabahleyin gelirdik, işimize bakıyorduk. Her taraf güllük gülistanlıktı. Günlük sıradan yaşıyorduk yani her gün. Vallahi işte gitti ama yine devam ediyor. Bizim konteynerde olsa, dağın başında da olsa biz işimizi yaparız. Vallahi zaten bizim köy devamlı göç veriyor. Niye de? Ee, burada topraklarımız pahalı olduğu için işte satıyorlar, kanıyorlar, millete e, satıyorlar, gidiyorlar. Ama yüzde otuz falan da İstanbul, işte gurbete giden çok oldu depremden dolayı. Gittikleri yerlerde iş buldular, orada kaldılar. Ev olmadığı için dönemiyorlar. Kimsenin bu kalabalık olduğuna yanılmayın yani. Köy boş ama Malatya dolduruyor. Malatya'nın ortak buluşma noktası. Gündüzbey.
Anlatılmaz yaşanır.
Giderken babamın peşine vardım. Gitme babam, gitme babam diye yalvardım.
Hele ben bir gonca yedim de soldum sarardım. Güle bakın belki gelen babamdır. Ben bir goncaydım saraldım soldum. Güle bakın belki gelen babamdır. Güle bakın belki gelen babamdır, babamdır oy oy.